Medeniyetlerin buluşma noktası Türkiye. Dünya standartlarına ulaşma hedefiyle hızla gelişen ticari dünyasıyla lider ülkeler arasına girme yarışında her geçen gün daha da güçleniyor. Tüm bu gelişmelerin kalbi Türkiye'nin ticaret merkezi İstanbul. Türkiye'nin yedi tepeli ticaret cenneti artık her gün farklı bir uluslararası organizasyona ev sahipliği yapıyor. Ve züchex tam on yıldır bunu başarıyla devam ettiren bir organizasyon olma onurunu taşıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Meliha Avni Sözen Fuar alanında bir dünya devi doğuyor. iki bin metrekare kapalı alanda bir araya getirdiği kırk katılımcıyla züchex, Türk zücaciye sektörünün mil taşı olma yolundaki ilk adımını atıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tepebaşı TÜYAP Fuar Merkezi'nin beş bin metrekarelik alanında seksen firmayı bir araya getiren züchex, iki bin yılında ise Beylikdüzü TÜYAP'ta yüzlerce katılımcıyı bir araya getiriyor. Yerli ve yabancı çok sayıda üretici ve ithalatçı firmanın yanı sıra basın kuruluşlarının da yakından takip ettiği fuarda cam ürünleri, çelik mutfak eşyaları, plastik, porselen ve seramik ürünler, hediyelik eşya çeşitleri, küçük elektrikli ev aletleri, yapışmaz kaplama madeni mutfak eşyaları, gümüş kaplama dekoratif ürünler, teknolojinin yeni ve göz kamaştıran zengin çeşitleriyle görücüye çıkıyor.
Bugün Zücex'in içinde var olan firmalara baktığım zaman birincisi Türkiye'nin en önde gelen markaları. Dünyada üretilen en önemli markalar. Uzak Doğu'da üretilen ürünlerin tamamı bizim fuarda yine var. Avrupa'daki tüm markalar yine bizim fuarımızda.
Kendi alanında İtalya, Almanya ve Çin'de gerçekleştirilen fuarlardan sonra dünyanın dördüncü büyük fuarı olmasının yanında yurt dışından önemli sayıda ziyaretçilerin geldiği ve ticari anlaşmaların yapıldığı züchex, yurt içindeki ticaret rakamlarını yükseltirken fuar sırasında yabancı müşterileriyle buluşan ve yeni müşterileriyle tanışan firmalar sayesinde Türkiye'nin ihracat rakamlarını arttırarak ülke ekonomisi için önemli bir katma değer oluşturmaktadır. züchex, bugüne kadar konuk ettiği birçok ünlü isimle de çok sayıda basın kuruluşunun haber bültenlerine konu oldu.
Zücex'in arkasındaki isim olan Life Media, on yıl önce yayın hayatına adım attı. Kısa sürede sektör içi iletişimin en önemli dinamiği haline gelen ve Zücaciye dergisiyle bin dokuz yüz doksan beş yılında başlayan yolculuğunu bugün Elektrikli Ev Aletleri dergisi LifeTech, Ev Eşyaları Tekstil Mobilya ve Dekorasyon dergisi İdeal Home Life ve Zücaciye Hediyelik ve yurt dışı yayını olan Housewares and Gift Magazine dergilerinin de bünyesine eklenmesiyle başarı grafiğini her geçen gün yükselten, sektörde var olan tüm kuruluşlar için rehber niteliğinde olan bir medya kuruluşudur. Life Media aynı zamanda Zücaciye dergisiyle Amerika'nın en büyük fuarcılık kuruluşu olan I H A Fuarı'nın ve Chicago International House Fair'ın verdiği Global Yenilikçi Ödülü G I A sponsorudur. Züchex bugün sektöründe Türkiye'de birinci, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın ise dördüncü büyük fuarıdır.
Böyle bir büyüme e, hakikaten Türkiye'de olmayan bir büyüme.
Çok ciddi çok, evet.
Bugün şunu söyleyebiliyoruz. Diyoruz ki e, artık Avrupa'da ki üçüncü büyük fuarız. Dünyada dördüncü büyük fuarız.
Bu yıl on sekizincisi düzenlenen Orta Doğu ve Balkanlar coğrafyasındaki en büyük fuar olan Züchex, öngörülü yapısıyla dünyadaki değişen trendlere hızla ayak uydurarak katılımcıların ve ziyaretçilerin hedefleri doğrultusunda günün gelişen koşullarına ayak uyduruyor, gelişmelere örnek teşkil ediyor. Züchex çatısı altında bir araya gelen ve birbirini tamamlayıcı nitelikte olan zücaciye ve elektrikli ev aletleri sektörlerini ayrı ama birlikte, birlikte ama ayrı felsefesi temelinde oluşturulan modern bir konseptle bütünleştiren Life Media, iki bin üç yılında hayata geçirdiği bu uygulamayla katılımcı ve ziyaretçileri nezdinde son derece olumlu tepkiler almıştır. Doğuyla Batı'yı birleştirme misyonuyla Züchex, kendi sahasında çok önemli bir köprü görevi üstlenmektedir. Artık bir dünya markası olan Züchex, alanında dünyanın dördüncü devi olarak güven ve tutarlılığının sonucunda ulaştığı başarının bir tesadüf değil, istikrarlı ve güvenilir çalışmanın meyvesi olduğunu kanıtlamıştır.
İstikrarlı, gelişmeye inanan, değişmeye inanan bir yapıyız, bir şirketiz. İstikrar, güven ve deneyime inanan bir şirketiz. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Sektöründe layık olduğumuz desteği alıyoruz.
Züchex on yıldır artan başarı ivmesini yurt dışındaki çalışmalarıyla daha da hızlandırdı. Ticari mantığın altın kurallarından biri olan her zaman bir adım ötesini görebilmenin ayrıcalığıyla Züchex, yılların getirdiği özgüven ve azimle hep daha iyiye ve daha güzele ulaşmak için çalışıyor. Bu çalışmaların sonucunda Türkiye'de bir ilk olarak Züchex İdeal Home'la da Türk ev eşyaları ve çeyiz sektörüne yeni bir nefes kazandırdı.
Şu ana kadar Türkiye'de yapılmamış ilk bir fuardır. İdeal Home başlığı altında ev eşyaları ve ev ürünleri fuarını gerçekleştirdik. Bu fuarımızda da Türkiye'nin en önde gelen E, sofra, mutfak, zücaciye grubu firmalarının yanında ev tekstili firmaları da yer alıyor. Bugün baktığımız zaman Züchex fuarında ev tekstili firmaları da ön planda. Yani onlar da bu pazardaki yerini almaya e, gayret içerisinde. E, tekstil firmalarımız da var. Bunlar niye? Bunlar çünkü Türkiye'deki artık sunum değişti. Perakendecilik anlayışı değişti. Sadece tabak çanak değil, ev eşyalarının bir bütününü satan mağazalar haline geldi.
Kendi sektöründe Avrasya'nın en büyük, dünyanın ise dördüncü büyük fuarı olan Züchex Uluslararası Zücaciye Hediyelik Eşya ve Elektrikli Ev Gereçleri Fuarı, on yıldır artan başarı ivmesini yurt dışındaki çalışmalarıyla daha da hızlandırdı. Züchex Bakü'de, Züchex Şam'da, Züchex Lübnan'da, Züchex Amman'da, Züchex Tahran'da, Züchex Paris'te, Züchex Frankfurt'ta, Züchex Milano'da, Züchex Bangkok'ta, Züchex Hong Kong'da, Züchex Kahire'de, Züchex Chicago'da, Züchex Meksika'da, Züchex Brezilya'da. Life Media Amerika'da düzenlenen ve sektörün Oscar'ları olarak kabul edilen G I A ödüllerinin Türkiye sponsorudur. Birçok farklı dalda verilen başarı ödüllerinin Türkiye adaylarını G I A'ya götüren ve destekleyen Life Media, birçok ödülün ülkemize gelmesini de sağlamıştır.
Bugün Avrupa'ya baktığımız zaman biz e, Avrupa'nın önüne geçmiş durumdayız Türkiye olarak, ürünler ve yerli üretim olarak. Sadece uzak doğuyla evet doğru e, derler ki Avrupa'nın Çin'i Türkiye olabilir. Oysa biz e, şu anda bütün Avrupa'yla çok kolay rekabet edebilecek düzeydeyiz. Kalitemiz yerimizde, fiyatımız çok uygun. Fiyatta da uzak doğuyu artık zorlar hale geldik.
on sekizinci Zücaciye Hediyelik Eşya ve Elektrikli Ev Aletleri Fuarı yirmi iki yirmi altı Ağustos tarihlerinde TÜYAP Beylikdüzü Fuar Merkezi'nde altmış bin metrekarelik dev bir görsel şölenle yeni iş imkanları ve sektörel trendlerin kapılarını sizler için açıyor. Bu uluslararası organizasyonda Türkiye başta olmak üzere Portekiz, İtalya, Almanya, Amerika, Brezilya ve Hollanda gibi sektörün önde gelen ülkelerini tek bir çatı altında buluşturan Züchex, ev gereçleri endüstrisinin son trendlerini podyuma çıkarıyor. Beylikdüzü TÜYAP'ta dünyanın züccaciyesi bir arada. Deneyim, istikrar, güven. Türkiye'nin en başarılı fuar organizasyonlarından biri olan Züchex'te siz değerli katılımcılarımız ve ziyaretçilerimizle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyoruz. onuncu yılında yine Züchex'le birlikte. Life Media ve Züchex tüm sektöre teşekkürlerini sunar.